Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan konser soruşturmasında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a soruşturma izni verildiği ve savunma için bir hafta süre tanındığı yönündeki iddialar gündeme geldi. Ankara Büyükşehir Belediyesi söz konusu haberlerle ilgili kamuoyunu doğru bilgilendirmek adına bir açıklama yaptı. Belediyeden yapılan açıklamada savcılığın talebi üzerine İçişleri Bakanlığı'nın sadece soruşturma izni talebinde bulunduğu ancak bu iddianamede Mansur Yavaş'ın isminin geçmediği vurgulandı. Daha önce mülkiye müfettişlerinin kapsamlı bir inceleme gerçekleştirdiği ve Yavaş'ın ifadesine başvurmadan rapor hazırladığı belirtilen açıklamada İçişleri Bakanlığı'nın talebi üzerine belediyeye müfettiş gönderildiği, soruşturmanın da bu müfettişler tarafından yürütüldüğü aktarıldı. Açıklamada yedi günlük savunma süresi iddialarının mülkiye soruşturmalarında rutin olarak tanınan standart yedi ve on günlük savunma süresinden ibaret olduğu kaydedildi. İçişleri Bakanlığı soruşturma izni verirse belediyenin yasal itiraz hakkını kullanacağı ve sürecin olağan şekilde devam ettiği belirtildi.